Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abi bugün yanımda bir değil iki tane konuğumla beraberim. Birincisi arkadaşlar canım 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 kardeşim Ayaz. İkincisi arkadaşlar Aybar amca var. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu bugün ikisinin de ka- kanalı var arkadaşlar.
Yo, babamın kanalı yok.
Var. Var ya.
Nasıl?
Var ya.
Bütün videolarını sildi o. Kanalı kapattı.
Ha. Acaba Ayaz yanlışlıkla babamın dedi. Oğlum ne babamın diyorum, deli misin, tövbe tövbe.
E, videodayım kanka.
Şimdi arkadaşlar bugün Aybar amcam yanımızda bizi yorumlayacak ve bugün arkadaşlar katliam. İşte her şeyi yapacağız arkadaşlar. Kaçırma falan her şeyi yapıyoruz. Değil mi Ayaz?
Evet arkadaşlar, bu videoda polis keklemek de olacak. Tabii ki de.
Her şeyi yapacağız arkadaşlar ama önce şu polis şeyinden kurtulalım her zamanki gibi. Her başlangıçta polis oluyor. Aa, kurtuldun. Şimdi arkadaşlar ilk olarak birazcık katliamla başlasak mı?
Evet evet evet. Katliam için bizim silah şeyine gitmemiz lazım. Ne yapacağımı anladın galiba sen.
Aynen.
Polis arabasını çalalım.
Polis arabasını çalmak çok zor Ayber amca.
Yo, çalarız.
Onu da yapabiliriz de polis tek bulduğumuz zaman. Hem o siyah siyah yere en yakın orada yeni soymamış mıydın oğlum sen orayı?
İlk bir silah yerine gidelim ha. Ben de ben de. Oradaki insanları öldürüp yıldız oluruz. Dışarıda bekleriz, öyle yaparız.
Karavancı mı ya? O karavancı gibi bir şey gördüm orada. Orada bayağı bir insan vardı. Açık, açık alanlarda çok insan var. Telefonu kapat. Katliam. Oo!
Katliamın dibini yaparız burada. Neyine konuşuyorsun? Ama kaç kişi öldü bu?
<laughs> Hala ölmemiş. Ayber abi bunlar ölmüyor ya, sinir oluyoruz.
Her şu hala. Tam dibimde de polis var. Hiç olması sırası değildi biliyor musun?
Ayaz aranıyorsun, bekle.
E Cansın, ben ne yapacağım burada sence? Aranmak için buraya geldim.
Şimdi arkadaşlar Ayaz birazcık yıldız.
Allah kahretsin.
Oo, yanında olsun oğlum, o sana saldırmaz, o polislere saldırır. Sana saldırırsa da işini bitirirsin, ona doğru tetik tut.
Bu kadar.
Bu arada arkadaşlar Ayberk'im de Ayaz'ı yorumlayacak ne yapacak diye ben de izleyeceğim arkadaşlar sizin gibi. Konuklarım var arkadaşlar bugün. Bugün arkadaşlar bayağı güzel bir video çekiyoruz. Şu an arkadaşlar bir, bir kere biz beş yıldız olmaya çalışmıştık G T A beşte.
Olduk da.
Olduk ama öldük olur olmaz.
Ben iyice dayanmıştım ama.
Çok zor. Bak, bakın arkadaşlar bu video her şey olacak arkadaşlar. Bu video katliam videosu. Ayberk'im de bizi yorumlayacak yani. Ayberk'im gö gö görev videosuna çağırmamız lazımdı da.
Ben çünkü bu oyunu bitirdi önceden.
Tamam. O helik üç yıl artık helikopter geliyor.
Ya burada helikopter nasıl girsin kanka?
Go Guardian, Guardian çağırıyor. Hayat bu buradan kurtul, sana iki yüz T L vereceğim.
Kurtul. Kolay. Ama iyice katliam yapacağım. Aslında buradan kurtulmak imkansız gibi bir şey şu anda.
Öldün.
Ölmedim.
Bekle canın yenilmez. Vuruyor vuruyor.
Öleceğim.
Çünkü her, çünkü her kalktığında vuruluyorsun. Vur hemen eğil bence. Aynen böyle. Ay füze arkada polis arabalarını patlatsana.
Bu çok zor.
Ben yapabilirim istersen. Bana verebilirsin.
Ama füze diye bir şey var.
İşte bu bir. Hadi dört, dört, dört yıldız beş yıldız gelir mi? Ay ta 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 tam polis arabasını görüyorsun şu an. Atabilirsin.
Atarım.
Oho! Oh my god.
Hadi gelin.
Ayber amcam da yorumlayacak. Ayber amca şu an kadar güzel mi gidiyoruz?
Evet, güzel gidiyor. Şimdi beş yıldız olacak birazdan.
Adam geldiği gibi indiriyoruz katliam. Ayrıca katliam burada yaptık zaten, araba kaçıracağız birazdan.
Evet. Ama bizim ölmemiz lazım olacak.
Özellikle bir şey olmaz, araba yine kaçırırız. Güzel arabaları kaçıracağız arkadaşlar.
beş yıldız olmuyor. Niye?
Çünkü Ayber amca yani beş yıldız olmuş helikopter falan indirmek lazım.
E çünkü daha az polis öldü.
Yani bunlarla olmaz. Özel guardiyanı bile kessek olmuyor. Ayaz bence buradan kasayla bir para al. Öylece te, ölünce şey yapabilirsin.
Cansın, sence ona kalacak zamanımız var mı? Ciddi misin?
Kapandı kapı.
Geldi bile.
Hem de asker bu.
Ah canım çok az.
Zırhlar çok zor ya. Zırhlar kalkıyor ya.
O yüzden bize ne lazım sence? Böyle.
Hadi diğeri diğer bombanın diğeri lazım, o daha hızlı. Hadi bombanın diğerini alsan o daha hızlı.
Bu mu?
Aynen. Pompalının şey hali Ayber amca. Arkadaşlar. Pompalının otomatik ve hızlı hali.
Otomatik.
Otomatik mi?
Ha? Bak.
Aa.
Aynı anda vurunca iki tane vuruyor. Aa öyle vurdur. Oğlum, oğlum bu polis bu polis yürek yemiş ya.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun adam ya?
A abi bu polis yürek yemiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar öldük şimdi.
Bir daha mı yapsam?
Ne var?
Araba çalma.
Bence güzel gitti. Bayağı adam öldürdük.
Bir daha mı yapsam?
Katliam görevini yaptık. Hayır. Katliam belki son videonun sonuna, sonuna doğru yapabiliriz.
Ya.
Şimdi arkadaşlar sırada araba kaçıracağız.
Çok kolay bu. Ama eve gitmek çok şey.
Üç tane araba kaçırma, üç tane araba kaçıracaksın Ayaz.
Üç tane eve tamam kolay.
Ayaz ama sesini bir yükselt birazcık ya.
Tamam. Böyle mi?
<laughs> Evet. Hiç duyulmuyoruz.
Şuraya bir üç kere koyalım.
Olmadı da her neyse.
Ya tövbe tövbe.
Güzel araba çalama Ayaz. Bugatti gibi.
E abartma sen de kanka.
Aa o, o mesela.
Onun neyini alalım kanka?
Abi Ayaz burada bekleyecek böyle. Güzel arabaysa alacak, kötü arabaysa vız gelecek, tız gidecek.
E iyi araba bu.
Tamam bu olur abicim. Ay o harbiymiş ha, Bugatti türü.
Ya abartma sen de.
Ev işaretli de eve gidelim. Bas gaza Ayaz, bas gaza.
Kim tutar?
Arkadaşlar, ay ben bu araba güzel mi?
Yani güzel değil. Daha güzeli bulunabilir.
Daha, daha güzel arabalar da çalacağız arkadaşlar. Şimdi hayır.
Buraya girelim. Giremiyorum.
P C arkadaşlar, PlayStation patladı, patlayacak şimdi.
Patlayacak, patlıyor.
Ayaz hızlı git de bari, doksan altı falan kaldı. Bayağı uzun yolun. Daha üç tane daha araba kaçıracağım. Ve arkadaşlar son olarak da Ayaz'ın bir görevi daha var. Onu da sürpriz söylemeyeceğim şimdi. Sonra söyleyeceğim. Ben sen de söyleme. Şimdi ay ben sen de biliyorsan da söyleme.
Katliam. Katliam mı?
Hayır.
Ne yapıyorum lan ben?
Sus, söyleme.
Motor. Motor da araba sayılır.
Hayır, hayır motor götür. Tamam, motor da götürsün.
Motor sayılır kanka yani.
Tamam işte motor da götürsün. Bir tane motorumuz da olsun.
Size ön kaldırmayı öğreteyim mi?
Hayır. Kaskı da giydi araba. Araba yaktık, çok fena. Burası Ankara.
Ön kaldırmayı bilmiyorum ki.
Hadi ilerlemeyi düşünüyor musun?
Ha, aa, kaldırdım gördün mü?
Ya oğlum gördüm işte. Eğer, eğer üç araba görevini tamamlayamazsan sen sen ce, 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 ceza var. Söylemeyi unuttum ama arkadaşlar Ayaz üç adam
Of! Çok pis çarptık.
araba kırılmasın. Araba patlarsa falan. Ölmeden yapman lazım bunları da.
Hayır.
Ölmeden yap. Ce, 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 ceza alır arkadaşlar. Video sonuna kadar bitirecek, son görevi de söylemeyeceğim. Bu, bu arabayı bırakınca söyleyeceğim. Ayaz geçtim bile.
Emin mi ya? Bak hala var. Ya ne var? Ne yaptık ki biz?
Arkadaşlar, arkadaşlar ölürse ceza alır.
Ölmemek için elimden geleni yapıyorsun. Yapıyorum görüyorsan.
Ölürse arkadaşlar ben, o oynamaz, ben oynarım. Ceza o.
Ne? Hiç ölmemem lazım. Ölmemek için elimden geleni yapacağım. Şaka.
Hayır. <laughs> Ölme. Bunu götür de ölme bari ya.
Durmayı bilmiyorum.
Bunu ölmeden götür. Ben de şimdi arkadaşlar diğerlerini götürecek Ayaz. Lan.
Ölmedim.
Bu arada arkadaşlar buralarda da güzel. Ayaz direkt buradan araba topla bence. Daha kolay olur senin için.
Evet, zaten öyle yapacağım.
Burada da güzel. Oğlum oradan değil.
Biliyorum.
Üstü açık bir araba bulsam güzel olur Ayaz.
Allah bomba attı, kaç.
Orası senin evin biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Zaten iki tane varmış, bu da üç.
Hayır. Biz, bence bir tane üstü açık araba to araba aslında Aybar amca.
Ver bakalım.
Bence Aybar amca mı oynasın?
E, ne oldu ki?
Şimdi bir arkadaşlar bir Aybar amca mı oynasın? Aybar amca. Aybar amca bir tane araba kaçırır. Üçgene basıp arabayı direkt alabiliyorsun. Bomba atma. Abi. Bence arkadaşlar üçüncü arabaya vakit bulamadan şey olacak arkadaşlar. Şu an Aybar amcam oynuyor. Şimdi arkadaşlar Aybar amcam adam öldü öldü dirildi.
Can.
Bir, bir, bir yıldız bir yıldız bir sıfır diyecek.
Baba ne yapsın baba?
Aybar amca onu eve götürsene. Onu eve götür bence.
Baba ev.
Bunu mu götürelim?
Ha?
Evet.
Güzel bir araba ya, tank gibi. Bir tane bir tane üstü açık götürürüz biter.
Üstü açık dedim.
Üstüne kıralım bitsin.
Basit ya.
Üstü açık işte.
Kaçtı.
Hayır kaçmadın, geliyor. Seni görecek şimdi. Ben o tarafa doğru gitme derim. Çünkü o taraflarda tam polis.
Şu üstü açığı yakalayacak.
Oo! Şansa bak. Üstü açık var mı ki ya? Vay be varmış.
Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun.
Ay bence deyim kullanmayı çok seviyor. Atasözü mü deyim artık. Ay bence dön ev işi.
Şaka.
Soyguncu mu var? Arkadaşlar şu an Ayber'le polisin tam arkasında. Polis şimdi de sana arkadan çok hızlı çok hızlı araba kullanmaktan ceza kesecek.
O yüzden baba.
Hemen <laughs> tersten gördüm. Ay ben du, du, durma hiç.
Baba.
Bir şey olmaz. Olmaz. Durma hiç abi amca. Niye lan? Durursan çünkü çünkü polis teslim oluyor adam otomatikman.
Oho.
Abi bunu eve götürüp kaç bence. Bence onu eve götürünce video bitsin arkadaşlar. Çünkü video çünkü abi bu videoyu kısa on beş dakikadan az sürede yapmaya çalışıyoruz.
Neden? Video uzun olsun bana.
Ay bir şey olmaz. Uzun olmasın arkadaşlar. Hızlıca izleyin de başka videoları da şeyimiz olsun şimdi.
Ay ben oradan bir dönsen var ya. Efsane olur böyle, polislerin hepsi atlat. A, atlatma sandım ya. Ay ben bekle birazcık. Gider zaten şimdi. Çok sönmeye başladı. Şu an bir, bir ana kaçsa Ayber amcam arkadaşlar. Şey gidecek, yıldız gidecek. O hemen o yana kaç, yıldız gidecek, izle. Git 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 git. Bak gitti. Gör, gördün mü? Ben Ay ben şimdi, şimdi oradan ge, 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 geri dön. Orada varmış. Vay anasını. Üstü açık arabamız da hemen evimize geliyor ve ardından arkadaşlar videomuz bitiyor. Bura herhalde arkadaşlar Ayber amcamın nere bura?
Otopark gibi bir şey.
Ama arkadaşlar bize ne lazım? E, eve götürmek lazım. Ayben istersen evi işaretleyelim sana. Oraya bak. Hemen işaretleyelim Ayben istersen. İşaretleyebiliriz arkadaşlar. Hemen ver Ayben amca, ben işaretleyebilirim.
Burası değil mi?
Aynen orası. Bayağı bir yol yok arkadaşlar. Onu gö gözünce arkadaşlar zaten günlük görevlerimiz tamamlamış oluyor. Katliam. Son sürprizi gö görevi arkadaşlar bir sonraki bölüm yapabiliriz.
Ya.
Sü sürprizi görevi söylüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda.
Ya.
Arkadaşlar bir sonraki videoda söyleyeceğim, inat ettim buna. Ayaz öyle ses çıkarma benim videomda. Bir sonraki videoyu da arkadaşlar ya yarın öbür gün atabiliriz belki. Çünkü bu G T A beş videoları editleme, editlemiyoruz. Hızlıca yapabiliyoruz. Kestiğimiz kısımlar olmuyor falan. Bayağı bir uğraştırmadan YouTube'a yükleyebiliyoruz. Bu yüzden arkadaşlar bunları minik minik hızlıca izleyebilir. İzleyin diye on iki dakikalık falan çekiyorum. Hızlıca izleyin ki ne?
Sonra benim video. kırk sekiz dakika. Benim video.
Ayaz'ın videoları kırk sekiz dakika oluyor. Ver bir amca. O, oya da bas bir. Şu telefonun kalksın. O zaman arkadaşlar bir videomuzun, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Like atmayı ve kanalımıza abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bu videoda Ayber amcamla Ayber amcam ve Ayaz vardı. Siz, sizi de çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.